Bölüm 36. Gizli Arzu. Bir kişi hem yenilmez bir savaşçı olup hem de keskin zekasıyla entrikalara karşı kendini koruyabilir miydi? Tarihte bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda kişi imkansız görünen bu işi başarmış olsa da bunların içinde Alyon ve babası Cesuryürek yoktu.
Nafız, kız olanla ben ilgilenmek istiyorum. Diğerine sen göz kulak olabilir misin?
Alyon arkadaşının sözlerine hak verse bile böyle çelimsiz bir orkun oğlu olarak etrafında dolaşmasına izin veremezdi. Ork şefi olarak dövüşçü çocuğuyla ilgilenmek dişi olsa dahi kendisine daha makbul geliyordu. Nafız, babasının sözleri karşısında yüzü düşüp üzülmüş olmasını beklediği sıska orka doğru döndü ve beklentisinin aksine hiçbir şey olmamış gibi sakin tavırlarla konuşulanları dinleyen bir kişi gördü.
Hey sıska, gel buraya. Bundan sonra benim emrim altında eğitim alacaksın.
Kitabıyla beraber yavaşça doğrulup yürümeye başlayan ork yanına gelince, Nafız kolundan tuttuğu gibi onu çadırın dışına çıkardı. Tiz bir çığlık atarak kabiledeki orkların dikkatini üstüne toplayan Nafız, yüksek sesle konuşmaya başladı.
Bu çocuğun adı Kitap Kurdu. Sangre ile beraber öğrencilerimden biridir. Bugünden sonra size vereceği emirler benim ağzımdan çıkmış sayılacaktır.
Şefin çadırına doğru bakan kalabalık şaşkınlığını atamadan Nafız ve öğrencisi içeri girdi.
Toplantı bitmiştir. Domuz kuyruk, Miloş'a şifacıların çadırına kadar eşlik et. Kızım, senin de eğitimini yarıda kestim. Telafi olarak bir süre benimle çalışman uygun görünüyor.
Alyon'un sözleriyle beraber görevlerinin başına geçmeleri gereken kişiler çadırdan çıktıktan sonra Nafız sıska orkla baş başa kaldı. Baştan aşağı süzdüğü orka
Bitirdiğin o kitabı daha ne kadar elinde tutmayı düşünüyorsun?
dedi. Nafız, ilk tanıştıklarında kitabın içinde bir ayıraç olan orkun, ikinci sefer kitabı sadece dekor olarak taşıdığını fark edince yemi kancanın ucuna taktı. Kendisine bakan kitap kurdunun yüzü yemi yuttuğunu doğrularken Nafız gülümseyerek devam etti.
Ne oldu? Şaşırdın mı? Sen benim verdiğim görevleri başarabilirsen daha çok sürprizle karşılaşacaksın.
Boş bulunduğu bir anda oltaya gelen sıska ork biraz sinirli, biraz küçümser bir halde
Sizin gibi tek bildiği karşısındakini öldürmek olanlar beni nasıl şaşırtacak çok merak ediyorum.
sözlerini bitirirken kendinden emin görünen kitap kurdu bir sonraki an hayretler içinde kalacaktı. Hiçlikten beliren yığınla kitap zemini kaplarken sıska ork gözlerine inanamıyordu.
Babanın verdiği boyama kitaplarını bitirdiysen, işe yarar şeyler okumanın vakti gelmiş demektir.
Yerdeki kitap yığınına gömülen orku izleyen Nafız, kafasını kaldırmasını beklediği kitap kurdunun kendinden geçtiğini görünce çadırdan dışarı çıkarken konuşmasına devam etti.
Savaşma hevesin olmadığını göz önüne alırsak, sıkı çalışırsan belki ileride sana başka sanatlar öğretebilirim.
Sözünü tamamlayıp kapıdan çıkmak üzere olan Nafız, arkasından gelen bir sesle irkildi.
Usta, biraz bekle. Sana bir sır vermek istiyorum.
Az önce kibirle konuşan kitap kurdunun ani değişimi Nafız'ın ilgisini çekti. Adımlarını durdurup
Konuş!
dedi.
Ben aslında savaşmak istemiyor değilim. İçimde kor bir ateş gibi sakladığım arzumu yetersiz fiziki durumumla soyumu utandırmamak için derinlere bastırıyorum.
Kitap kurdu erişkinliğe ulaşınca kendisindeki anormalliğin farkına vardı. Bunun üstüne bir de ork şefinin oğlu olduğu söylendiğinde ailesini utandırmak yerine içgüdüsel olarak farklı bir yolu tercih ediyormuş rolü yaptı. Nafız durumu anladığında karşısında hırsla titreyen orkun cahilliğine mi kızsın yoksa asilliğini mi takdir etsin bilemedi.
Seni cahil çocuk! Eline koca bir balta alıp bağıra çağıra birbirine saldırmanın tek dövüş stili olduğunu mu sanıyorsun?
Sıska ork işittikleri karşısında şaşırsa da doğumundan itibaren onu saran çerçevelerin dışına taşamıyordu.
Bütün kabile fizik gücüne dayanarak dövüşüyor. Bu şartlar altında ben nasıl güçlü olabilirim ki?
Nafız, kuyunun dibinde yaşayan bir kurbağa kadar dar bakış açısı olan yeni öğrencisine ilk dersini vermek için onunla beraber talim alanına geldi. Bu sırada dövüş çemberi içinde mücadele eden baba kızı kalabalık bir ork grubu hayranlık dolu gözlerle izliyordu. Savaş esnasında baltalar çarpışıyor, yumruklar tokuşuyor, çıkan sesler orkların müthiş bir tezahürat yapmasına neden oluyor.
İki domuz birbirlerini boynuzluyor ve siz de bunu dövüş diye izliyorsunuz ha?
Mücadelenin iyiden iyiye kızıştığı noktada ortamın bütün heyecanı tiz bir sesle dağıldı. Nafız havalı adımlarla meydanın ortasına doğru yürürken kavganın tarafları da birbirlerinden ayrılmışlardı.
Nafız, burada ne işin var? Eğitimin ortasında olduğumuzu görmüyor musun?
Alyon bir yandan dövüşten aldığı keyfin bozulmasına kızıyor, bir yandan da Nafız'ın neden burada olduğunu merak ediyordu.
Koskoca ork şefi burada yarma gülle boğuşmasına eğitim ismini mi veriyor? Çocuk eğlendirmeyi bu kadar sevdiğini hiç bilmiyordum.
Nafız, Alyon'a bakarak başladığı sözlerini dişi orka dönerek tamamladığında sert bir cevap kendisini bekliyordu.
Bana canının istediği gibi isim takamazsın. Sıska mahlukat. Vay canına, ne kadar gür bir ses. Öyle kıçını yırtarak bağırınca beni korkutacağını mı sanıyorsun sen? Yarma gül.
Alyon, Nafız'ın amacını anlamasa da işler daha fazla kontrolden çıkmadan araya girmek istedi. Ama kızının sözleri hayallerini suya düşürecekti.
Senin hikayelerini duydum. Korkakların abartmasından başka bir şey olmadığına bahse girerim.
Rakibinin tava geldiğini gören Nafız, bir kalkandan kopan el büyüklüğündeki parçayı alıp havaya kaldırdı.
Siz de duydunuz. Alenen bana meydan okudu. Böyle bir veledi yenmek için silah kullanırsam adımı lekelemiş olurum. Bu kırık kalkan parçası yarma gül ağzının payını vermek için yeterli.
Üç defa lakap takılarak aşağılanan şefin kızı, öfkesine hakim olamayarak Nafız'ın üstüne şimşek gibi yüklendi. Elinde baltası, sinirden şişmiş dev kaslarıyla ölüm tanrısı gibi hücum eden rakibinin aksine, saçlarının uçları kızıl renkteki sıska dişi ork sakince olduğu yerde bekliyordu. Üstüne gelen baltadan çevik bir hareketle kurtulan Nafız, rakibinin baldırına çizik attı. Darbenin etkisiyle elindeki metal parçası savruldu ve geldiği yere geri döndü. İlk çarpışma sonucu önemsiz bir çiziğe maruz kalan şefin kızı, düşmanının silahsız kalması sonucu keyifle gülüyordu. Baltasıyla silahsız kalmış rakibine atak üstüne atak yapan iri yarı ork, her seferinde tam oldu derken darbelerinin hepsinden kaçan Nafız yüzünden burnundan soluyordu. Bu arada bacağındaki küçük kesikten akan kanlar ayak bileğine ulaşmış, oluşan yara hareketlerini engeller hale gelmişti.
Nafız, yeter bu kadar.
Şef Alyon, kızının itibarının ve canının tehlikeye girmeye başladığını görünce olayları sonlandırmak için sertçe bağırdı. Sesin geldiği yöne doğru dönen Nafız'ın dikkati üzerinden çekilince, şefin kızı aradığı fırsatı yakaladığını düşünerek son bir hamle yapmak için saldırıya geçti. Savaş sırasında galibiyet zafer, yenilgi ölüm anlamına geldiği için bu yolda yapılacak her türlü hile mübah olarak görülebilirdi. Dikkatini başka yöne vermiş rakibine saldıran şefin kızı, vücudunda daha önce hiç hissetmediği değişikliklerin olduğunu fark ederek bir anda dizlerinin üzerine çöktü.
Vücudunun kontrolünü tamamen kaybeden ork yere yığılırken gözleriyle başucuna doğru yürüyen rakibinin adımlarını takip ediyordu.
Genelde savaşçılar başlarını ve vücutlarının üst bölgesini korumaya odaklanırlar. Aptallar! En büyük toplar damarlardan biri kişinin baldırından geçmektedir. Buradan sisteme giren bir zehrin etkisini göstermesi ne kadar sürüyormuş fark edebildin mi?
Hareketsiz biçimde yerde yatan şefin kızı, savaşın başında pervasızca aldığı darbe aklına gelince acı içinde kıvrandı. Kısa hayatı boyunca öğrenebildikleri sayesinde böyle bir yaranın onu bu duruma düşürebileceğini tahmin etmesi imkansızdı.
Nafız, çabuk kızıma panzehiri ver. Şakanın tadını kaçırmaya başladın.
Alyon'un baba yüreği, kızının düştüğü acıklı duruma daha fazla dayanamayacağını anlayınca olayın kontrolünü eline almaya çalışıyordu. Nafız, iksiri yerde yatan dişi orkun ağzına boşaltırken
Sana böyle hitap edeceğim Yarmagül. Güçlenip beni yenebilirsen bunu değiştirebilirsin.
diye fısıldadı. Gözyaşları içinde yerde yatan kızın başından ayrılan Nafız, sakin adımlarla öğrencisinin yanından geçti. Kitap kurdu heyecanla peşinden koşturuyordu.
Usta, beni bekle usta. Ben de böyle dövüşebilir miyim?
Öğrencisi onu yakaladığında Nafız üst perdeden cevap verdi.
Daha önce sana söylediğim gibi verdiğim işleri doğru düzgün yaparsan her şey mümkün.
Aldığı cevapla dünyalar onun olan kitap kurdu, ustasının paçasına yapıştı.
Usta, çok beklememize gerek yok. İlk görevimi hemen verin. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağıma emin olabilirsiniz.
Öğrencisinin tutkulu hali Nafız'ın ilgisini çekmeye başlarken bir denemeden geçmesinin vaktidir diyerek ilk görevini söyledi. Bölüm sonu.